Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok merak edilen zincir burgu modelinin yapımını anlatacağım. Zincir burgu çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Kendi kıyafetlerinizi uyarlayabilirsiniz. Çocuk kıyafetlerini, erkek çocuk süveter, e, yeleklerini uyarlayabilirsiniz. Kız çocuklarına daha çok bandana yapılıyor bu modelden. Bere de yapabilirsiniz. E, detaylı bir şekilde en pratik nasıl e, yapabiliriz onu size anlatacağım inşallah. Şöyle bir tane elimde çağla yeşil var. Bununla öreceğim. Bir de gri ile sizinle birlikte deneyeceğim arkadaşlar. Ee, böyle bandana şeklinde başlayacağım. Bandana örmek isterseniz direkt bu şekilde başlayabilirsiniz. Evet, yedi ilmek kenarlarda haroşa olacak. Zincir burgu içinde dokuz ilmeğimiz olacak ortada. Yani yirmi üç ilmek atarak başlayalım. Şiş olarak da üç numara şiş kullanacağım. İp olarak da orta kalınlıkta ip ile öreceğim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yirmi üç tek sayı, yirmi üç tane ilmek atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, yirmi üç tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. İlk sıramız ters sırası olduğu için tersinden başlayalım. yedi ilmek haroşa. Haroşayı ben ön yüzden de düz, tersinden de düz olarak örüyorum. yedi ilmek haroşamı düz olarak örüyorum. üç oldu. dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek haroşadan sonra dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ters ördüm. yedi ilmek de haroşa örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tersinde hep bu şekilde öreceğiz. Çevirdim, ön yüzdeyim. Ön yüzden de bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Hemen burguya geçmiyoruz. Evet, ön yüzden haroşalarımı da düz örüyorum. Ortadaki düz ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Düz ilmeklerime geçtim. Onları da düz örüyorum.
Evet, ön yüzde düz örerek sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Tersindeyim. Bir alttaki ters sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi böyle örmeden alıyorum ki kenarı düzgün olsun. Ve haroşa örerek ilerliyorum. yedi ilmek haroşa. üç, dört, beş, altı, yedi ilmek haroşadan sonra dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters ördüm. yedi ilmek haroşa örüp ters sıramı tamamlıyorum. Evet, çevirdim. Ön yüzdeyim. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi yine düz olarak öreceğiz. Burgu işlemine kadar bu şekilde devam edeceğiz. Böyle bir sıraya geçişte e, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Çıkışta örüyoruz. Girişte örmeden alıyoruz ki kenarı düzgün olsun. Evet, bu şekilde biraz devam edelim. Ne kadar devam edeceğiz? sekiz sıra olana kadar sekiz sıra ördüğümüzde şu tersinden bu ters sıralarını sayarak anlayacağız. sekiz sıra bu şekilde devam edelim. Evet, sekiz sıra ördüm. sekiz sıra ördüm. Nasıl anlayacağım? Tersini çevirelim. Tersinde bu ortadaki ters sıralarını sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters sıram var. Yani tek sekiz sıra örmüş oldum. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Bu sıramızda burgu yapacağız. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. yedi ilmek haroşamızı örelim. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek haroşadan sonra altı ilmek düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ne yapacağız? Bu ortadaki bu üç ilmeğimizi uzatacağız. Bu birinci sıramız diyelim. Şöyle çevirdim. Sadece bu üç, üç ilmeği öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tersinde olduğum için. Evet, bu ikinci sıramı örmüş oldum. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Üçüncü sıra ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Ön yüzde olduğum için. üç oldu. Çevirdim.
İlk ilmeğimi bu şekilde örmeden aldım ve sıradaki iki ilmeğimi ters sırasında olduğum için ters örüyorum. dört oldu. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. beş oldu. sekiz defa bu şekilde öreceğiz. Çevirdim. Tersindeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane tersimi örüyorum. altı. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki düz ilmeğimi örüyorum. yedi. Çevirdim. Tersindeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. sekiz oldu. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Bir sıra daha öreceğiz arkadaşlar. dokuz olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi de düz ördüm. Evet. dokuz defa örmüş olduk. Ee, şimdi şöyle bir aparat alalım arkadaşlar. Ee, elinizde varsa tığa da geçirebilirsiniz. Böyle bu şekilde şöyle çıkartıp da geçirebilirsiniz. Çıkartıp çengelli iğnemi geçiriyorum ki burgu şeklini birazdan vereceğiz. üç ilmeğimi geçirdim. Böyle ön tarafa aldım arkadaşlar. Ön tarafta dursun. Şimdi burgu yapacağız. Baştaki üç ilmeğimi çıkardım. Buradaki sondaki üç düz ilmeğimi de çıkardım. Sol şişime baştaki üç ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde. Arkadaki üç ilmeğimi de sağ şişime aldım. Şöyle. Şimdi bu dokuz defa ya da sekiz defa ördüğüm üç ilmeğimi alıp bunları şöyle çengelli iğnemden çıkarıp sağ şişime geçiriyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki ve üç. İpimi arkaya alıp sıradaki bakın sol şişimdeki üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki ve üç. Ve kalan yedi ilmek haroşamı düz örerek sıramı tamamlıyorum. İlk burgumuzu yaptık. Böyle. Biraz daha örünce kendini tam belli edecek. Çevirdim. Tersinden hep aynı şekilde öreceğiz. yedi ilmek haroşamı örüyorum.
iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ortadaki dokuz ilmeğimi ters örüyorum. Burgu yaptığımız için burada birazcık zorlanabiliriz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, dokuz tane ters ördükten sonra kalan yedi ilmeğimi haroşa örüp ters sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim, ön yüzdeyim. Şurada ilmeğim genişlemiş. Evet, ön yüzdeyim. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Burguyu on iki sırada bir yapacağım arkadaşlar. on iki ya da on sırada bir burgu yapabilirsiniz. on biraz dar oldu. O yüzden ben on iki sırada bir burgu yapacağım. Böyle bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum ön yüzde. Evet, çevirdim. Tersinde yine aynı şekilde öreceğiz. yedi ilmek haroşa, dokuz ilmek ters, yedi ilmek haroşa. Bu şekilde ilerleyelim. on iki sıra örelim. on iki sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız onu birazdan size göstereceğim. Evet, on iki sıra düz devam ettim. Şöyle tersini çevirelim. Nasıl anlayacağız on iki sıra ördüğümüzü? O burgu yaptığımız yer bakın alttan delik oluşmuş, boşluk oluşmuş. Oraya şöyle parmağımı yerleştiriyorum. Şöyle bakın burada buradaki haroşa sırası buradan devam ediyor. Oradan itibaren sayalım bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra. Şöyle parmağımı koyduğumdan itibaren şuradaki bakın buradaki haroşa ters, buradan terse dönüşmüş. Buradan sayıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra ördüğümü buradan anlıyorum. Kolaylıkla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ördükçe daha iyi anlarsınız. Hep bu tarafı sayın. Bu tarafı sayarsanız yanlış çıkabilirsiniz. Hep e, tersini çevirdikten sonra sağ taraftan sayın.
Evet, yine burgu yapacağız. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. yedi ilmek haroşamı örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek haroşadan sonra ne yapmıştık? altı ilmek düz örmüştüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek düzü ördüm. Şöyle çevirdim. Bu e, ön yüzden ördüğüm sıra bir diyelim. Çevirdim. Tersinden ilk ilmeği mutlaka örmeden alıyorum. Sıradaki iki tersimi örüyorum. Bu ikinci sıram olmuş oldu. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç. Çevirdim. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Sıradaki iki tersimi örüyorum. Ve dört oldu. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. beş. Çevirdim. Sıradaki iki tersimi örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra altı. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Sıradaki ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki düzümü örüyorum. yedi. Çevirdim. Tersinden de sekizinci sıramı ördüm. sekiz sıra ördükten sonra çevirdik. Ön yüzden ipimizi buraya almak için yine örüyorum. dokuz olmuş oluyor. Evet, ördükten sonra şöyle şimdiden bu üç ilmeğimi çıkardım. Çengelli iğnemi aldım. Çengelli iğnemi geçiriyorum. Bu üç ilmeğimi. Bu üç ilmeği öne doğru yatırdım. Şimdi baştaki üç ilmeğimi sağ şişimden çıkardım. Yavaşça. Sondaki üç düz ilmeğimi de sol şişimden çıkardım. Ve baştaki üç ilmeği sol şişime geçirdim. Sondaki üç ilmeğimi de sağ şişime alıyorum. iki ve üç. Şimdi üç ilmeğim burada, üç ilmeğim sol şişimde. Bu ortadaki ördüğüm üç ilmeğimi şöyle çengelli iğnemden çıkardım. Şöyle düzeltip bunu sağ şişime alıyorum. bir, iki ve üç. Ortaya almış olduk. Dikkat ederseniz ipimi arkaya aldım ve kalan üç düz ilmeğimi, sol şişimdeki ilmeklerimi örüyorum. Ve kalan yedi ilmek haroşamı da örüp burgu sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine aynı şekilde yedi ilmek haroşa, yedi ilmek haroşadan sonra dokuz ilmek ters. Evet, dokuz ilmek ters mi ördüm? yedi ilmek haroşamı örüp ters sıramı tamamladım. Yine on iki sıra düz bir şekilde devam edeceğiz. Evet, şöyle göstereyim. on iki sıra devam edeceğiz ama ben biraz çok örmeyeceğim arkadaşlar. Biraz örüp size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben biraz daha ilerledim. Şöyle tam şeklini alsın diye. Böyle dediğim gibi on iki sırada bir burgu yaparsınız. Burgu yöntemi hep aynı şekilde olacak. Şöyle diğer ipimle de denedim. Gördüğünüz gibi çok hoşuma gitti. Bayağı bir ördüm bununla da. Böyle harika bir örgü modeli arkadaşlar. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz. Videolarımı beğenip yorum yapıp paylaşırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Mutlaka e, kalp bırakın, gül bırakın. E, çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.